Canat canat canat. Bir tane vurup kaçarsın. Helal oğlum, çok iyi.
Düşman yerde.
Kaç kaç silah. Çıkın. Gel adam. Geldi kanka.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Ben nasıl öldüm? Teleport attım ben.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay abi helal lan. Üçü de orada kanka. Helal oğlum hadi.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi. Aha hadi lan. Oy.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir dakika, bir dakika.
Spike yerleştirildi. Biri gitti. Bir düşman kaldı.
Öldü o. O benim değil. Ay oğlum be. Yine aptal beyinsiz özgürlüğü. O ulti ne?
Enseledim. Bir düşman kaldı.
Ama öldü öldü. Neyi? Helal lan.